Onlar gücün, cesaretin ve krallığın sembolü. Ama aslanlar hakkında sandığınız çoğu şey eksik. Afrika'nın altın yelesi sadece bir avcı değil, karmaşık bir toplumun lideri. Aslanlar, kedi familyasında sosyal yaşayan tek türdür. Bir aslan sürüsü genellikle birkaç dişi, yavrular ve bir ya da iki erkekten oluşur. Avın çoğunu dişiler yapar ama sofraya önce erkek oturur. Dişiler arasında derin bağlar vardır. Yavrular birlikte büyütülür. Hatta bazen emzirilir. Ve ilginçtir, bu sürülerin çoğu aynı anneden doğmuş dişilerden oluşur. Sanılanın aksine erkek aslanlar tembel değildir. Onların görevi sürüyü korumak ve soyunu devam ettirmektir. Yeni bir erkek sürünün lideri olduğunda önceki liderin yavrularını öldürür. Bu acımasız strateji kendi genlerini garantiye almak içindir. Ama bu taht uzun sürmez. 3-4 yıl içinde genç bir rakip gelir ve döngü başa sarar. Aslanlar saatte 50 kilometre hızla koşabilir, bir sıçrayışta 10 metreye ulaşabilir. Kükremeleri 8 kilometre öteden duyulur. Ama bu gücün asıl amacı sadece avlanmak değil, soylarını korumaktır. Bir zamanlar Afrika'nın her yerinde dolaşan bu krallar artık 20 bin bireyin altına düştü.
Vahşi doğanın bu efsanevi sakinlerini korumak sadece onların değil, hepimizin geleceği için gerekli.